Hepinize merhaba gençler. Mani kanalında merhaba. Bugün Mali ile beraber bir oyun oynayacağız. Bunu Roblox TV'de oynadım. Şimdi amacımız bu trenlerle kargo taşıyacağız.
Lan niye reklam yapıyor? <laughs> Dur arkadaşlar, Roblox TV'ye abone olmayın. <laughs>
<laughs> Ya tamam ya.
Arkadaşlar siz Legend vs Minecraft hikayelerine abone olun.
En son onda görmüştüm. <laughs> Mali arkama gel, arkama gel.
Arkadaşlar bu oyunda bir araba falan süreceğiz de ne yapacağınızı
Mali dur, ben senin arkana geleyim. Evet şimdi ilerletsene ha. Evet şimdi kargolar taşıyacağız. Arkamıza bir kutu geldi.
Bu arada arkadaşlar
Evet yolların değişik değişik zorlukları var. Mali arkama bin. Ha bak burada bir tren vardı. Anne ben bilsem. Anam. Dur ben bineyim öne. Ben süreceğim.
<laughs> O nasıl bir şeydi ya?
Çuf çuf. Lan öldüsü kalması.
<laughs> Çok iyiydi. <laughs>
Mali oyunu bilmiyor arkadaşlar. Ben YouTuber'lardan gördüğüm için biliyorum. Ondan çok emin konuşuyorum.
Arkadaşlar ben arkadaşlar
Hızımı ilerleteyim mi? Altta speed diye bir gösterge var. Anam anam yavaş yavaş.
geldi başkan at kafası Roblox TV Niko bilmem ne izlemeyin, beni izleyin.
<laughs> Aa solda arabalar var.
Bir de Minecraft hikayelerini izleyin.
Anam anam yavaş yavaş. Bu arada yürüme tuşuyla ha hayır hayır kolu çevir. Ha kolu çevirmeseydik biz <laughs> oradaki dereye gidecektik. Hızı biraz yükselteyim.
Dur. Ben senin önüne geçeceğim.
Malisa.
<laughs> Ben süreceğim.
Reset çekeyim mi?
Ben süreceğim.
Reset çekeyim mi? İntikam falan olmasın.
Çekebilirsin, dur bekle. Bekle, ben tek başıma falan gideceğim. Bekle, tek başıma gitmeyi deniyorum.
Ay
Dur.
bu arada dur benim kamera bozuldu. Bir çık gir yapacağım gençler. Gençler, bayanlar, hanımlar,
Minecraft gel. Arkadaşlar Minecraft hikayelerin girmesini beklerken siz de abone olun.
kaydıraktan kayanlar. Yani zor bir oyuna benziyor ve çok güzel. Aklıma geldi bir <laughs> Aa, Musti yine gelmiş buraya. Musti bu.
Dur ben bekle.
Ha. Musti bu arada sen de aşağıda hız göstergesi gösteriyor mu? Hız göstergesi.
Gösteriyor. Şu anda 30'da gidiyoruz.
WASD tuşuyla onları ayarlayabiliyorsun. Anam burası zor. Biraz yavaşla mı acaba?
Yavaşlıyorum zaten.
Evet, burada yavaş gidiliyor. Burada ne diyor? Onu for bir şey yazdı.
Dur.
Bu arada her şu kutuları...
Hemen.
Hadi kolu çevireceksin. Kolu çevireceksin yoksa biz... Ha.
Çevirdim ama.
Ha, herhalde biz başka bir trenle çarpıştık. İki trenle çarpışınca ölüyoruz.
He. Gel bu sefer sen bin, ben bilmiyorum.
Bir tane ben süreyim.
Arkadaşlar ben cahilim.
Şimdi bir önüne.
Arkadaşlar ben cahilim.
Halil.
Minecraft geldi arkadaşlar benim öğretmenim. Dedim ve Minecraft geldi de öldü.
Çocuk yüzünden öldük ha.
Nazar değdi.
Çocuk yüzünden öldük ha. Farkındasın değil mi?
<laughs>
Çocuk yüzünden öldük.
Dur. Dur ben soracağım şimdi.
Oyunda hata var.
Benim de.
Araba radyosu ne o?
Bekle. Şöyle.
Ana burada bir tane boş araba var. Çocuk yüzünden nasıl?
Dur.
<laughs> Hadi dur ya. Oyunu yapamıyoruz. Dur buna binelim. Şu ortadakine binmeyelim. Ona bir söz yapmıştık.
İleride para kazanmam açılınca belki para kazanırım.
Demiştik ki binmeyeceğiz diye.
Dur video uzun uzun olsun.
Evet. Valla şu anda yani rezillik.
Bekle ben yüküm. Ben yüküm. Dur bekle beni. Bekle beni. Bekle beni. Bekle beni.
Duramıyor bu.
Dur bekle beni.
Mali biner misin lütfen?
Ejder Minecraft geldiğinde arkadaşlar ejderhasına çıktım. Bizi dövdü. Polisi aradı. <laughs>
<laughs> Evet. Nazar değdi.
Bekle.
Çıkamıyoruz.
Geri git.
Geri de gidemiyoruz. Ha gidebiliyormuşuz ya. Senler... Ah tamam.
Senden zekiyim.
Bak arkada diyorlar ki lan gidin. <laughs> Videoda olduklarını bilseler. Bu arada şu anda arkamızda Türk var. Mali arkayı göster. Ya da chat aç.
Aynen. Aynen bak. Bakın. Şimdi chat'e bir şey yazarsam Roblox bana ban atar.
Hayır. Evet çok.
O yüzden hiç uğraşamam.
Hop. Hayır.
Dur dur dur.
<laughs>
<laughs> Şimdi chat'e bir şey yazarsam Roblox bana kesin ban atacak.
Adam ne oldu?
O yüzden bir şey de yazmayacağım.
Anam ne oluyor? Mali ben şu anda uçuyorum. İnanılmaz ya.
Keşke şu anda sen de video çekseydin de bana atardın.
Ne diyor? Ya. Bu arada yanında Türkler var ha. Yanında Türk arkadaşlarımız var. Ona da selam yolluyoruz. Senin takipçin olsa anlardık yani selamünaleyküm Mali yazarlardı.
Ben de tam MCP Kurt Türkiye selam diyecektim.
Hadi bakalım şu anda Mali sürüyor. Önde de bir çocuk var. Bu arada dikkat edelim şeye.
<laughs> Dur.
Mali sen ne yapıyorsun ya?
Burada yürüyerek devam edeceğiz.
Mali bence bu çöp mü? Sence bu video çöp müdür?
Hiç, yani bence güzeldir.
Neyse. Yani bu da biraz komik anlar olabilecek.
Yorum gelmiş. Şaban'dan yorum gelmiş. Zor zordur döner ekmeği ha ha. Şimdi cevap veremeyeceğim ha ha ha.
Video içinde yorum açtı. İnanamıyorum.
İnanabilirsin ya.
Video içinde ilk defa yorum açtın sen sanırım. Lan öldüm yazmışlar ya. Bu arada Türkler de var. Anam. Bu arada hemen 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 refleksleriniz olması gerekiyor.
Babam.
Hadi. Hayır ya var ya.
Ya ben ne yapıyorum?
E tuşuna... Sen bir şey yapmıyorsun da. Ben de sen E tuşuna bas hızlıca böyle. Anladın mı?
Ben E tuşuna mı basacağım?
Ses çıktı mı? Acaba ayrı ayrı mı gitsek? Sen benim arkamda. Ayrı ayrı trenlerde. Yok ya biz kankacı gidelim.
Bir şey diyeceğim. Dur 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 dur. Bu sefer ben süreceğim.
Tamam.
Bekle.
Ha, Barış. Bizim Mali abimiz sürüyor.
Evet Mali abi. Minecraft Hikayeleri.
Yani şu anda
Minecraft
komik anlar gibi.
Arkadaşlar Minecraft hikayelerine bir abone olun. Aşağıda link var. O konu video bitmeden arkadaşlar ona abone olun.
Koyarsan tabii ki de.
Açıklamada link var.
Alttaki çocuk ne yapıyor ya?
<laughs> Koyarım herhalde ya.
Alttaki çocuğu izliyorum ben. Mali şu anda bu videodaki her şey rezilliktir ha. Şu anda biz normal bir şey oynayamıyoruz.
<laughs> Buraları keserim ya.
Farkındaysan. Bu çocuğun ben arabasına mı binsem yok.
Ya keserim buraları herhalde. Editörcü. Gerçi editörcü de benim.
O zaman tüm her yeri kesersin.
Editçi, editör.
A yazdı.
Editör. Editçi, editör.
Ana.
Kes lan buraları. Gerçi editör de benim.
Ya hayır ilerle. Hayır sen git. Ya var ya. Ya bunlar ne yapıyor bu? Bunun kankası gibi. Biz bineceğiz.
Ben süreceğim.
Biz bineceğiz. Ha.
Ne geliyorsun kardeş?
Sen sür.
Gabriel.
Mali bu arada biraz hızlı ol. Bize çarpabilirler. Ve de zaten onlar da biliyor. Çünkü bize dediler ki hadi ilerleyin. Onlar da kuralı biliyor.
De.
3 kişiyiz şu anda bu yolda. E de bu yol bence bizim için daha kolay yani. Diğer yolda <laughs> gidemedik.
Birazcık yavaşlamam lazım.
Çok fena desin.
<laughs> Vagon düştü.
Mali hemen hemen.
<laughs>
Ya Mali üf rezillik ya. Çocuklara çarptık.
Ya ama <laughs> onlar da gitmiyorlar ki.
Gençlere çarptık.
<laughs>
Bu Türk sunucudan çıksak mı? Ne yazıyorlar? Ya Emre. Ay noob küfür yazmış. Gördün mü Mali?
Ben de az önce chat'e baktım ama oraları ben sansürlerim.
Ha ben ilerletiyorum. Neyse söylemek istemiyorum. Anladın mı? Anlarsın. Chat'e bakarsan.
Aynen. SK bak. SK yazmış SK. Sen.
Oranın arasına bir tane iyi. Neyse söylemiyorum.
Aynen. Aynen.
Hayır. Bu arada Mali biraz yavaşlayacağım burada. Bizim önlerimize yine çıkabilirler. Baba önümüze çıkacaklar ya. Ha. Ha tren yollarını on... Ya hayır ya. Başka bir oyuncuyu patlat.
<laughs> Sen de zor oldun.
Ben rozet aldım ha.
Ben de Rosella.
Ya bizi
Ben süreceğim. Sen beceremiyorsun. <laughs> Ya da ikimiz de beceremiyoruz. Kim sürecek? Bak o piti piti yapalım mı? Neyse. Minecraft hikayelerinin arkadaşlar bağlantısı koptu. Hey disconnected.
yok kopmadı, kopmadı.
<laughs>
Az önce annem çağırdı. Mali birazdan kapatayım, ödev yapacağım.
Ha.
Sonra sen bunu yayınlarsın, sansürlersin işte.
Ha. Ha.
Ne bileyim işte editler de biraz zor.
Gerçi ben tüm editlerde şu anda edit yapsaydım video saatleri 5 olmazdı bu arada.
Ha bu arada izleyeceğim ha, sansürlenmiş.
Ha. Ben tüm videoları edit yapsam video saatleri 5 olmazdı.
Ama Mali biraz burada yavaşlayalım, hem bu sayede tuşa basabiliriz. Bak taktik, Eren abiden taktik. Oh be sonunda yapıyoruz bir şeyler. Bu arada şu anda çok şükür diyorum değil mi?
Dur bak. Şimdi şuradan çıkarsa
Mali. Heh. Ana az önce bir çocuk patladı.
bu niye bu kadar uzun ya? <laughs>
Ben yavaş gidiyorum ondan. Çok hızlı gidince ölüyoruz. Anam anam. Ha bir kargo daha geliyor.
Zaten normalde de uzun ki.
Hadi bir kargo daha geliyor. Geldi. 3 kilo taşıyoruz. Eyvah yukarıya çıktık yukarılar.
Bir şey diyeyim, biz niye kargo taşıyoruz bu arada? Boş gitmemek için mi?
Anam anam yavaş yavaş buralarda çok hızlı, çok yavaş.
Hoş geldiniz, boş geldiniz.
Ana uçan ray.
Denmemek için mi? Niye?
Uçan ray çıkmış.
Ana, ray uçuyor.
Aha yine bir kargo alıyoruz Mali. Hazırsan. Yine aldık.
Bir şey diyeyim, bir kargo sonra belki bir kargo sonra galiba bizim tren düşecek ya.
Anam yavaşla.
Bir de video kaç dakika olmuş bir bakalım.
Valla ben bu işi çözdüm ya.
Video kaç dakika olmuş?
Ben bu işi çözdüm.
12 dakika. Çok.
Ben bu işi çözdüm ya.
Salih abi mesaj atıyor.
Çözdüm. Aman boş ver. <laughs> İlk önce kankan işini bitir. Aha.
Hayır.
Bir yere daha geliyoruz.
Baktım ben.
Aa, şu anda aa, hızlı git. Niye? Bence yavaş gitmeliyiz ama ha düşebiliriz diye değil mi? Mi?
Hı.
Şu an burada hızlı git diyor. Adam diyor. Ben buraya yavaşlasak
Aa, çünkü arkamızda bak. Ay.
patladık. Neyse biz de kapatalım. Şu an güzel bir yere geldik. Mali dur. Yan yana kapatalım.
Dur son bir kez ben de deneyeyim, ondan sonra kapatalım, tamam mı?
Tamam.
Tabi gelmiyor.
Ya ben de şu gıcık yolu deneyelim. Şu gıcık yol neredeydi? Burası değil mi? Şu gıcık yolda ölüp kapatacağız.
Tamam.
Değil mi? O gıcık yol burasıydı. Aynen burası.
Evet.
Videoyu kapatış şeklimiz. Evet. Hoşça kalın. Bay bay. Ve güle güle, ben çıkıyorum Mali.
Durun durun. Durun. Daha raylarda, ben raylarda yürüyerek gidiyorum.
Neyse ben kapatacağım arkadaşlar. Mali ile siz devam edin. Benim ödevim var. Hadi görüşürüz.
Tamam. Arkadaşlar bay bay. Ve gitti. Arkadaşlar ben de kapatıyorum. Arkadaşlar bay bay. <laughs>